Detayları saat başı bültenlerimizde olacak. İyi haberler.
Evet, T R T Haber'de yayınımıza gündemle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Bu gündem saatinde toplu sözleşmeyi konuşacağız. Toplu sözleşme mutabakatı imzalandı. Memurlar yeni toplu sözleşme ile birlikte sadece zamlara değil yeni haklara da kavuştu. Biz de işte gündemde bu konuyu değerlendireceğiz. Stüdyo konuğumuz Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ahmet Gündoğdu. Sayın Gündoğdu, hoş geldiniz yayınımıza. Evet, dedik ki sadece zam değil yeni haklara da kavuşturulacak çalışanlar dedik. Bunları konuşacağız ama iki bin on dört iki bin on beş dönemini kapsayan e, toplu sözleşme kazanımlarının geçmiş dönem toplu sözleşmelerden farkı nedir, ayıran nedir? E, hükümet ne önerdi de siz neye razı oldunuz? Önce onu bir dinleyelim sizden.
Teşekkür ediyorum. Sendika yasası çıktığı günden bu zamana böyle bir toplu sözleşme ve toplu görüşme olamadı. Buna yakın olan toplu görüşmeyi de yine dört artı dört yüzdelik zam seksen T L ek ödemeyle ben imzalamıştım Memur Sen adına iki bin dokuz yılında iki bin ona yönelik. Öncesinde de rahmetli Özal dönemi ve rahmetli Erbakan dönemi var. Bir, çalışanların çokluğu, iki, onlara tesiri, üç, onların hem maaşına hem emekli ikramiyesine hem de emekli maaşına yansıması e, boyutuyla, evet e, bu boyutuyla.
Üç ayak var. Üç boyut var.
Bu açıdan baktığımızda hükümetin kararlaştırdığı rakam beş milyar civarındaydı. Bu iki buçuk artı iki buçuk düşünülerek verilmiş bir rakam dört nokta üç gibi e, kamuoyuna önce yansıdı ama teklif edilen rakam orta vadede kararlaştırılan beş milyar T L idi.
Hı hı.
E, biz önce bu rakamı ana hatlarıyla artırma yoluna gittik ve yüzde altmış artırarak sekiz milyar T L'ye çıkardık. Sonra bu rakamın bize kalem olarak teklif edilişinde üç artı üç yüzdelik zam veya yüz T L taban aylığa zam. Geçen yılın mağdurları dört C ve öğretmenlerle ilgili de kırk artı kırk T L öğretmene yüz elli T L dört C'liye artı aile yardımı şeklinde geldi.
Hı hı.
Bu da zaten beş milyar ya da beş buçuk milyara tekabül ediyordu.
Ama bu arada üç artı üç zam teklifini kabul etmiş olsaydınız bir buçuk milyon memur daha karlı çıkacaktı diye bir söylenti var. Bu matematiksel olarak doğru mu?
Bu Bunu söyleyenler bir buçuk milyon memurun maaşının iki bin yedi yüz T L'nin üzerinde olduğunu da ispat etmeleri lazım.
Olduğunu.
Keşke öyle olsa zaten böyle bir sıkıntı kalmaz. Ama bizim maaşlarımızın en düşüğü bin altı yüz yirmi sekiz T L. bin altı yüz yirmi sekiz T L olan maaşın ben kalemlerini size aktarayım. iki milyon iki yüz doksan beş bin memur yüzde seksen beşe tekabül ediyor. Maaşı iki bin yedi yüz T L'nin altında. Ortalama memur maaşı bir milyon bin sekiz yüz yetmiş T L'dir. E, zaten bir buçuk milyon memur bin sekiz yüz yetmiş T L civarında. bin sekiz yüz yetmiş T L e, maaş alan ortalama, yani bir buçuk milyon memur bir milyon e, bin sekiz yüz yetmiş T L maaş alıyor. E, bunun e, gelirine bir bakalım hemen. E, bin dokuz yüz T L'ye salarak bakalım. otuz T L de biz artıralım. Ee, üç artı üç olsaydı birinci altı ay ayda elli yedi T L, altı ayda üç yüz kırk iki T L, ikinci altı ay yüz on dört T L, e, ayda e, toplamı altı yüz seksen dört T L, on iki ay boyunca bin otuz altı T L para almış olacaktı. Şimdi bu memur ayda
Bu üç artı üç olsaydı dediğiniz rakam.
üç ayda üç artı üç olsaydı bin otuz altı T L olacaktı. Emekli ikramiyesi çok az artacaktı. Emekli maaşına yansıması olmayacaktı. Şimdi bu arkadaşımız ilk altı ay elli yedi, ikinci altı ay yüz on dört değil. Her ay yüz yirmi üç T L net e, taban aylık zammı alacak. E, ve ay, e, yıllık toplamı bin dört yüz yetmiş altı T L. bin dört yüz yetmiş altı T L mi büyük, bin otuz altı T L mi büyük? Dolayısıyla bir buçuk milyon memur demek e, yalan, yanlış, iftira. E, o zaman e, memurun yüksek maaş alanını dört binin üzerinde maaş alanlar e, elli bin kişi, yüzde bir nokta seksen beş, üç bin iki yüz ila dört bin T L arasında alan seksen bin arkadaşımız var. Bunlar da iki nokta doksan yediye tekabül ediyor. üç bin iki yüz ile dört bin arası zaten yüzdelik zam taban aylık emekli ikramiyesi ve emekli maaşına gelecek zammı da dikkate aldığımızda fark etmiyor. Ama bu elli bin arkadaşımız yüzdelik zam olsaydı daha fazla e, maaş alacaklardı ama altı yüz altmış altı Evet, piramidin tabanı yüzde yüz kar etmiştir.
Yani az maaş alanlara yaradı bu deniyor.
Tepesinde yüksek maaş alan arkadaşlarımız e, yüzdelik zamma göre kar edememişlerdir.
Daha az kâr etmiştir.
Ama altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile bu arkadaşlarımız bir gecede yedi yüz seksen ila bin dört yüz T L arasında zam aldığını unutuyorlar. Bunun için söylüyorum, altı yüz altmış altıya kadar hizmetli ile müsteşar arasındaki makas e, kendi hiyerarşisini koruyorken e, bu altı yüz altmış altı ile e, uçmuştur, uçurum başlamıştır. Biz bu sene o bir gecede ne zam geldi, bunu konuşmak lazım. yüz T L taban aylık zammı yüz yetmiş beş T L'ye çıkardık. kırk artı kırk T L'yi yetmiş beş artı yetmiş beş T L'ye çıkardık. yüz elli T L artı aile yardımını da üç yüz elli T L'ye çıkardık. Dolayısıyla e, taban aylıkta yüzde yetmiş beş, ek ödemede yüzde seksen yedi, dört C'de yüzde iki yüz otuz üç artış oldu. Burada e, bunun bir haftada bitmiş olması, işte telefon açıyor kocaman adam. Ya başkanım aldığımız harika, Ama diyor rol yapsaydınız e, işte sonuna kadar da sonra işte büyük mücadelelerle aldık deseydik.
Gitseydi.
Hayır, bu hayatın e, rol yapılacak bir yanı yok.
Peki hakem heyetine gitmiş olsaydı daha kazançlı çıkar mıydınız?
Hayır hayır hayır. Geçen yıl otuz günün sonuna kadar biz didindik, mücadele ettik. Son saniyeye kadar sizler orada takip ettiniz. Gece saat yirmi dörtte orada kıyamet koptu. Ee, alamadık ve e, yirmi dakikada iş bırakma eylem kararı aldık.
Sonuç?
Hakem kuruluna gittik. Hakem kurulunda artan beş yüz yirmi e, milyon T L, e, yani e, memura verilmesi gerekenin zekat miktarı bile değildi. Dolayısıyla e, vermiyorlarsa sonuna kadar imza atmayız ve eylemlerle hakkını veririz. Geçen yıl olduğu gibi istediğimi almışsam bunu uzatmanın da e, bir alemi yok.
E, tatmin olmuşsam dediğiniz gibi e,
Çünkü biz üç Haziran günü on bir Genel Başkan İstanbul'da Sayın Başbakan'la iki saatlik görüşme yaptık. Toplu sözleşmeyi orada başlattık. O esnada Kamu İşveren Başkanı Sayın Faruk Çelik'le, diğer bakanlarla ve otuz bir Temmuz günü Başbakan'la yine iki saatlik bir toplu sözleşme ve kırmızı çizgilerimizi ortaya koyarak bir Ağustos günü masaya oturduk. yedi günün iki gecesini de sabaha kadar. E bizi niye çağırmadınız diyor diğer konfederasyon genel başkanları. Sizi niye çağırayım? Sizin genel toplu sözleşmede yasa gereği bir yeriniz yok. Teklif yetkisi bizde, imza yetkisi bizde, pazarlık yetkisi bizde. Alamamışsak dayak biz yiyoruz, almışsak e, kazancını biz e, neşesini yaşıyoruz. Hizmet kolunda ise bir hizmet kolu KESK'teydi. KESK'in o hizmet kolundaki görüşülecek her şeyi de şeffaf, onlarla beraber görüştük. Ama genel toplu sözleşme kanun der ki resmi tatiller hariç toplu sözleşme devam eder. Bunun gecesi gündüzü olmaz. Alınan iyi mi, kötü mü? Buna bakmak lazım ama e, iftiranın e, yansıma biçimine baktığımızda e, mesela bir genel başkan yardımcısı yazı yazmış bir gazete, ciddi bir gazete, ama gazetenin sahipleri bu adamın yazısının içeriğine bakmamış büyük bir ihtimalle. Bir gün önce genel başkan e, müzakere edilebilir ama asla kabul etmeyiz dediği rakamların aynısına ertesi gün imza attı diyor. Bu e, bunun adı nedir ben bilmiyorum. Yani yüz liranın taban aylık yüz yetmiş beşe, e, seksen liranın yüz elli T L'ye, yüz elli T L'nin üç yüz elli T L'ye çıkması aynı mı? E, bir iri gazetenin muhabiri, kocaman muhabir, ormancılara yangın risk tazminatı masaya bile gelmedi diyor. Günaydın muhabir. üç yüz dört yüz elli dokuz T L yangın tazminatı aldık. on yedi bin kardeşimize. Yani bu insanlar bayram yapıyor. E, haber böyle çıkıyor.
ama
E, enflasyon Farkı unutuldu. Niye unutulsun enflasyon farkı?
Enflasyon farkı.
Yüzde iki zam gelen müsteşar da var. Yüzde yirmi zam gelen öğretmen de var. Ortalama memur maaşına yüzde on dört zam gelmiş. Yüzde on ikiyi zaten enflasyon geçtiği zaman Türkiye'de biz başka şeyleri konuşuyoruz demektir.
Ha.
Bu zamların e, yansımasını bu boyutuyla ele almak lazım. Sendika aidatlarına yüzde otuz üç zam getirdiler diyor. Hayır. Toplu sözleşme ikramiyesi bu sendikaya gelen para değil. Örgütlü, sendikalı, keskin, kamu senin, memur senin, bağımsız sendikanın üyelerinin iki bin on beşten itibaren üç ayda bir kırk beş T L olan toplu sözleşme ikramiyesi altmış T L'ye çıkarıldı. Yani ya e, yanılgı var, ya e, iftira var, ya da rakamlar e, çarptırılıyor.
Şimdi e, başkanım rakamsal kazanımları,
Mesela taşörenler masaya getirilmedi diye haber mi yapılır? Manşet haber yapmış e, bir gazetede adam. Taşörenler bizim alanımızda değil. Ama biz e, emeğin sömürülmesine karşıyız. Onlara her türlü desteği onların platformlarında veriyoruz. E, işçi sendikalarına destek veriyoruz ama memur toplu sözleşmesine taşörenler gelemez. Hı hı. Yasa gereği gelemez. Bir başka şey, aile yardımı başta olmak üzere birçok şey unutuldu.
evet e, bunları tek tek konuşacağız. Şimdi madde madde gidelim, karışmasın.
Eyvallah.
Rakamsal kazanımları tabii ki yine konuşacağız ama biraz da sosyal haklardan da bahsedelim istiyorum ben. Ee, örneğin ben de kendi adıma söyleyeyim, çalışan bir anne olarak e, çalışan kadınlara ya da annelere e, yeni haklar konusunda e, sendika olarak bir çalışmanız, bir öneriniz var mı Sayın Başkan?
Teşekkür ediyorum. Memur Sen'e göre toplu sözleşme on iki ay devam eder cümlemizin karşılığı bu. Biz toplu sözleşmeden biraz önce doksan altı bin kişinin kadroya geçişini öncülük yaptığımızda T R T ve Gençlik Spor Sözleşmeleri yoktu. Ben Sayın Başbakan'la Dolmabahçe Sarayı'nda görüştüm. Oradan Sayın Faruk Çelik'i aratarak yeniden bir paket hazırlattık ve ertesi gün burada kanuna ek yaptırdık. Ağustos ayı girmemişti. Ee, ama bu bir toplu sözleşmeydi. Dolayısıyla bazı taleplerin toplu sözleşme masasında imza altına alınma şansı yok çünkü meclis boyutu var.
Meclisin
Aile yardımı da böyle. Şu anda yüzde yetmiş nokta bir noktaya geldiğimiz aile yardımı. Kreş yardımı çalışan anneye, hayır hayır unutulmadı.
unutuldu deniyor aile ve çocuk yardımı.
Ee, saatlerce çalıştık ama bunun oradan imza altına alınma şansı yok. Meclisten e, yasalaşması gerekiyor. Aile Bakanlığı'nın da paydaşımız olduğu bir durum var burada. Aile Bakanlığı orada değil. Şu anda geldiğimiz nokta kreş yardımı, evlenme yardımı, e, çalışmayan eş yardımının artırılması, çocuk yardımında pozitif ayrımcılık üç ve yukarısı, çocuk sayısına bağlı olarak çalışmayan anneler için borçlanma ve erken emeklilik. Yani e,
Yani eski durumdan daha mı kazançlı hale çıkılacak?
çok daha kazançlı olacak. E, ya çok güzel bir paket üzerinde duruyoruz.
Ama şu an henüz e, Ortada e, yapılan, sonuçlanan bir şey yok.
Meclis açılacak.
Meclisin açılmasını bekliyoruz.
Yok, biz bunun üzerinde e, mutfak çalışmasını yüzde yetmiş tamamladık. E, Sayın e, Kamu İşveren Heyet Başkanı Faruk Çelik Bey ile de üzerinde ısrarla çalışıyoruz. E, bunun e, aile yapımıza, çalışan anneyi e, mağduriyetlerden kurtulma, çalışmayan annenin anneliğini dikkate alma gibi e, sosyal devlete geçmemiz lazım. İki yıl önce Ee, Sayın Başbakan o zaman da üç çocuk yapın tavsiyesinde bulunuyordu. Ama devlet iki çocuktan sonrasına çocuk yardımı yapmıyordu. O gün onu kaldırdık. Şimdi büyük bir paket üzerinde çalışıyoruz. Ee, bu meclisle birlikte e,
Peki emeklilerin merak ettiği bir konu, emekli maaşlarına nasıl yansıyacak bu taban aylıklarına yapılacak olan yüz yetmiş beş liralık e, miktar iki bin on dörtte
bunun altını çizerek paylaşalım burada isterseniz. yüz yirmi üç T L zam bir Ocak'tan itibaren çalışan iki milyon yedi yüz bin memurun tamamının her ay maaşına net olarak yatacak.
yansıyacak?
yüz kırk altı T L net rakam bir milyon dokuz yüz bin emeklinin her ay maaşına yatacak. Ne demek istiyorum? beş artı beş bile olsaydı bin yüz altmış üç T L en düşük emekli maaşı, ortalaması bin dört yüz T L. beş artı beş bile olsa altmış iki altmış üç T L aylık zam alacak olan emekliye yüz kırk altı T L her ay e, zam. yüz yetmiş beş T L çalışan iki milyon yedi yüz bin insanın taban aylığı arttı. yetmiş sekiz yılından iki bin on üçe taban aylığı bin yirmi yedi T L. Hiç kırk üç T L'nin üzerinde artmamış. Şimdi yüz yetmiş beş T L artış da bin iki yüz iki T L.
Şimdi
Ne demek istiyorum? bir Ocak iki bin on beşten itibaren memur maaşlarına gelecek her zam taban aylık esasıyla yüz yetmiş beş T L baz alınarak onların üzerine eklenecek ve zamlar devam edecek. Emeklisi ikramiyesi dahil. yüz seksen yedi T L, yüz yetmiş beş geldi ama bundan sonra emekliye ayrılacak memurun bugün başlayanında, bugün emeklisi geleninde bir Ocak'ta emekli ayrılmak üzere yüz seksen yedi T L katma değer üzerinden hesaplanacak. Bunun da devlete maliyeti iki yüz on T L. Bir aç, çar, çarpıcı cümle.
çok kısa alayım çünkü bir sorum daha var.
dört artı dört yüzdelik zam gelseydi taban aylığa kırk T L yansıyacaktı ee, ve bunun ortalaması ortalama memura yüzde sekiz zam gelmiş olacaktı. Şu anda ortalama memur maaşına taban aylık maaşıyla yüzde dokuz, gelecek hayatına yansıması boyutuyla yüzde beş, yüzde on dört zam gelmiştir.
Şimdi can alıcı e, soruları sormuş olduk. Benim e, çok e, Üzerinde durmak istediğim bir konu daha var. Ancak son bir iki dakikamız, çok kısa alacağım. Gündemin ilk başlıklarından biri sıcak gündemin yirmi sekiz Şubat postmodern darbesiyle ilgili dava devam ediyor. Bugün duruşmanın üçüncü günü. Ee, siz de müdahilsiniz. Ee, seyrini nasıl buluyorsunuz? Çok kısa alalım. Buyurun.
Böyle bir davanın başlamış olması hukuk devleti adına, ülkemin geleceği adına, umutlarımızın artması adına çok mükemmel. Ee, iyi tarafı bu. Bin yıl sürecek e, diyen darbeciler e, tanklarla e, yürüdükleri e, caddelerden cezaevi araçlarıyla geçiyor olmaları e, bundan sonra doğacak çocukların hayalleri adına da önemli. E, on bir buçukta müdahil olarak katılacağım arkadaşlarımla birlikte, ama ikna odalarının kurucuları davanın içerisinde yok.
Siz de evet.
Sivil ayağı yok, medya ayağı yok, sendika ayağı yok, patron ayakları yok.
Daha da genişler mi diyorsunuz önümüzdeki günler?
E, elbette yani e, hukuk önüne e, herkes, yani sanık olan herkes çıkmalı, yargılanmalı. Hukuk önünde suçsuzsa temizlenip ona kimse olumsuz gözle bakmamalı, ama hukuk önüne çıkarılmadan e, yaptığı yanına kar kalıyorsa bu demokratik hukuk devleti ilkesine e, zarar verir. Onun için e, biz yirmi sekiz Şubat sürecinin kirli aktörlerinin, yirmi yedi Nisan e-muhtırasının kirli aktörlerinin tamamının da hukuk önüne çıkarılması gerektiğine inanıyoruz. Tıpkı Balyoz ve Ergenekon'da yüzde doksan beş boyutuyla çıkarıldığı gibi. Kimse, hiç kimse ne e, suçlu diye zanlı muamelesi görsün ömür boyu.
Görmeye.
E, hiç kimse de suç işlediği halde sokakta elini kolunu sallayarak dolaşmasın.
Bakalım neler gösterecek önümüzdeki günler. Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ahmet Gündoğdu, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Böylelikle gündemi de noktalıyoruz. Ancak T R T Haber'den ayrılmayın. Çünkü saat başında bizler yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Açıda bu.